Merhaba arkadaşlar, sizin de bu şekilde dierre Atra kilit sisteminiz mevcutsa Eskişehir'de bu tarz yüksek güvenlikli anahtarlarını maymuncuk açmayan, dış kısmı görmüş olduğunuz gibi sadece bir noktadan bütün mekanizmayı kilitleyip açabilen, üstten de çıkıyor tavan kısmına şu şekilde. Bu tarz daire giriş kapılarını, yüksek güvenlik giriş kapılarını kilit değişimlerini yapmaktayız. İç kısım, dış kısım bu şekilde sadece tutamak ve anahtar yuvasından oluşurken iç kısımda görmüş olduğunuz gibi üstte sadece bir sürgü, altta da yine bir mandal yer almaktadır. Siz de bu şekilde yüksek güvenlikli Atra dierre kapı sahibiyseniz ve bu şekilde bir anahtarınız var. Yeni taşındığınız dairede bu anahtarınızın değişimini istiyorsanız siz de yüksek güvenlikli kapılar için özel anahtar kilit sistemleri için firmamıza uğrayabilirsiniz. Eskişehir'de Atra dierre kilit kapı, kilit göbeği değişimi ve zor açılan bu sistemlerde dışarıda kalmanız durumunda çilingir hizmeti veriyoruz. Videonun altındaki iletişim numaralarından ulaşarak bilgi alabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.